Aa, aleykümselam hocam.
Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. Nasılsınız?
Fatma hocam hoş geldiniz. Yine borç ödemeye gelmişsiniz Ramazan ayında.
Hoş bulduk. Aynen aynen elhamdülillah. Allah'ın izniyle.
Allah kabul etsin.
Amin inşallah. Şimdi mahallemizde olan işte yetim aile olur, ihtiyaç sahibi. Hangi ailemizse borcunu ödeyemeyen, birikmiş borcu varsa ödemek istiyoruz inşallah. Tabii ki biz vesileyiz.
Tamam hocam.
Evet.
Ee, hocası yok. Ee, yetimleri de var.
Evet.
Durumu da iyi değil.
Tamam, tamam.
Ee,
Biz inşallah onun borcunu kapatalım. Ne kadar borcu?
bin T L hocam.
Tamam.
Osmanlı'dan e, tevarüs eden e, Zimen defteri e, uygulamamız e, Adıyaman'ımızda bu hocanın Fatma Mutlu hocamız ve ekibinin marifetiyle Adıyaman'da da yaşatılıyor ve devam ediyor. E, bu hocanım kardeşimiz ve ekibinden Allah razı olsun gidiyorlar. Mahallelerde, efendim bakkallarda borcunu ödeyemeyen kardeşlerimizin efendim borçlarını kapattıkları gibi biraz da fazla para ödemek suretiyle işte Ramazan sonuna kadar da bu ailelerin, e, bu insanların ihtiyaçlarını ve e, ne isterlerse onları verin demek suretiyle biraz da fazla mı ödeme yaparak e, ecdadımızdan, efendim dedelerimizden, Osmanlı'dan bize tevarüs eden bu güzel adeti ve uygulamayı ve biz de Adıyaman'ımızda bu şekilde e, yaşatma gayreti içindeyiz. Fatma Mutlu hocamız ve ekibi bu üçüncü Ramazan'dır bu hayırlı hizmeti yapıyorlar. Yani beş yüz bin liraya yakın bir harcama e, yaptılar. Allah razı olsun diyorum ve bütün hali vakti yerinde olan kardeşlerimize de inşallah bir örnek ve teşvik olsun.
Bizler ne vereniz ne alanız. Bizler sadece arada vesileyiz, köprüyüz. Ee, ecdadımızın Osmanlı'nın bizlere bırakmış olduğu zimem defteri, borç kapatma usulünü elhamdülillah üç dört yıldır yapmaya çalışıyoruz. E, marketleri, işte bakkallar, fırınlar gezilerekten yetim aileler, ihtiyaç sahibi aileler belirlenir. Borçları onların hiç haberi olmadan kapatılıyor elhamdülillah.